Lakabi kalabalık.
Gelen bir grup var. Sanki Lakavi'ye gidiyor gibiler.
Onları kaybolalım.
Sanki evet.
Daldılar. Buraya geliyorlar.
Belki onlar da biz Lakab'a gidiyoruz zannetmişlerdir. Neyse dalsınlar. Çekişmeden önce öyle olur.
Onlar bu tarafta bir var.
Tamam.
Görev.
İnşallah ağaca takılma.
Yürüyorlar şeye doğru. Hani süzülüyorlar Lakavi'ye doğru.
Baktılar biz burada gidiyor. İnen oldu mu buraya?
Yok olmadı.
Ünlü abi AK var burada.
Aldım AK mermisini aldım. Alabilirsem.
Sol tarafa inen oldu mu? Herhalde hepsi.
Kanka görmedim miyim ya.
Dışarıda kask bir var. Dışarıda kask.
Aldım abi. Ah bunu arıyordum işte. 4x hadi gidelim. Abi yanak dayanağı istiyor musun?
Yo yo var. Vardı zaten silah yok. Fatih hadi. Mate, come with us.
Nereye?
Boomer.
Lakavi. Go.
We are rushing back.
Orta kısımdan ambara doğru geçti bir tanesi.
Bir kask alıp geliyorum.
Soldan yukarı doğru çıkıyor biri. Hit yedi çıktı yukarı.
Sol tarafa işaret etmiş adam.
Adamlar burayı emcükleyip gitmişler.
Nereye gidecekler bu abi? Dört.
Gördüm adam aynı yerde. Biri düştü.
Helal, helal. Dahası var mı orada?
Nerede lan?
Şurada.
Ben Boomer'a gidiyorum.
Kim attı onu? Siz onlar mı attı?
Ben attım ya. Sis diye şey bomba diye smoke attım ya.
Oğlum bunlar karşı gitti mi ya?
Gittiler oğlum, benim olduğum taraftalar şu an. Arkalayacağım.
Yani loot da yaptılar mı da gittiler, anlamadım ki onu.
Stun atayım mı? Stun atıyorum. Önümde adam, önümde.
Biri daha düştü. Can basıyorum.
Can basın can can.
Adam burada, dibimde. Önümde, önümde.
Hani abi.
Oğuz herhalde. Sorry mate.
Adam gitti.
Son adam nerede?
Öldü mü direkt yoksa?
Yok, ölmedi direkt.
Abi geri gel. Geriden bak. Seyit atıyorum.
Evde mi?
Lan nerede bu?
Ya ananı sikeyim senin ya.
Evin içinde mi?
Hayır hayır, dışında.
Dışarıda dışarıda.
Öldü.
Tamam, safe'im. Yani haliyle safe.
Evde miymiş lavuk?
Yo, soldaki evdeydi herhalde.
Yok ya, dışındaydı.
Soldaki evden sağa doğru koşuyor.
Öldü öldü.
Yalnız alan mı geldi?
Alan geldi ana.
Şunlardan boost falan bir şeyler, kask hiçbir şeyim yok benim.
Var mı orada bir şeyler Fatih?
Yarım yamalak kask var.
İnşallah bottur o ya.
Abi gitmemiz lazım. Araba yok mu?
Sağ baktığın yönde Günel abi buggy vardı.
Ben şimdi buggy almayacağım ya. Aha adam.
Adam o ya. Gerçek adam o.
Hı hı.
Ne işi var onların burada ya?
Burada vurduğun adam nerede? Oyun verdi de oyun.
Ne oldu o lavuk gitti mi?
Sağ araba aldı.
İki kişiydi.
Geliyor mu gidiyor mu bilmiyorum.
Gidiyordur ya.
Vallahi mikrofon spreyle.
Seyf ebesinin nikahında.
Alandan çıkarsak sorun yok.
Oo busları değişmişsiniz var ya. Yarasın koçlarım benim.
Gel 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 ben.
Abi iki tane boostum vardı. Bastım valla.
Yanlış oldu dur. Al abi 3 tane. Hop hop hop. Ya amına koyayım ya. Silah elimde değil ya. Önümde hemen. Şu tarafında.
Gördüm ben.
Lan nasıl bir tarikata denk geldik?
Sağından geliyorlar abi iki kişi. Bir tane daha var. Kaçıyor abi arkaya doğru. Sen kaldır onu.
Tamam. Keleş power ya.
Değil mi?
Ben adamı göremiyorum.
Vallahi ben keleş.
Bilgin olsun.
Gel Fatih. Rushlayalım bunları.
Gördüm.
Ben basayım. Kask gerek yok ama. Var mı bir şey?
Evet.
Arkam gelmiş ya.
Gidiyorlar abi.
Öldüm taşın orada.
Burada görüş var mıydı?
Gidiyorlar. 2x var bende, al. Attım buraya.
Bende de 4x vardı. Gördün adamı.
Ne mi 2x? Al 2x.
2x zaten var ya.
Tamam yürü o zaman ya. Ya bu halde da ne yapabileceğiz ki?
İşte ne öldürürsek o.
Durdu sanki araba.
QBU ya.
Fatih önünde de rezon var şansına.
Kanka ne yapalım? Abi var. Kit var iki tane al. Yok gidemeyeceğiz zaten de niye inat yapıyoruz bilmiyorum.
Oğlum adam vuralım.
Redstone vurmaz bize ya. Bu kadar da şanssız olamayız herhalde.
Yo, şanssız değildik ki oyunda. Şanssızlık yok.
Fatih çok yakın. Fatih.
Yok mümkün değil, vurmaz ya. Yunan gene kıyıdan gidiyor. Anam. <laughs> Ağzıma girdi biraz.
Korktun mu?
Ya loot'a bak ya.
Şaka gibiyiz ya.
2x'le M16 paramparça bak, canı olmayan bir 3 yelek.
Abi,
Canı olmayan bir 2 kask. 3 yelek de adamdan buldum ha.
şansımıza araba da bu gazdan sonra vuracak abi. Bak geldi.
Paramparça bir yelek vardı.
Biz sağ altı atladık.
Şu yoldan buradan.
Oyun sol üstte bitti ya.
Bandaj spor.
Kitim var. Vereyim mi?
Lan bir tane bırak. Bırak arkana. Koşu yoluna bırak.
Arkan altına geçtin.
Bıraktım bıraktım.
Hayır oğlum niye geçiyor? Araba geliyor, tarayalım da şuradan. <laughs> Lootlanalım.
Harbi ha.
Abi geliyor, tara.
Jammer düşürürsek iyi ama squad'dayız bu arada.
Tara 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 tara.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Hazır mermimizi bitireceğiz Fatih.
Yok mu?
Hadi arkadakilere gitsin.
Aynen Fatih. Geldim burada benim dibimdekine tutuyorsun.
Abi bir bok yok ya, enerji aldım bir tane. Abi ya ulan çok az kalmış ya.
Gideriz zaten, gideriz. Bir de sonraki nerede?
Aha 4x var lan orada.
Ya 4x var abi, al bunu. <laughs> Allah salak bırakmış. Oha gaza gitmemiz lazım.
Bir sonraki safe nerede acaba? Oho.
Aa, sana mükemmel. Ya motor bulup kaçacak.
Daha çok koşarsınız abi.
Yok merak ettim böyle ta gerilerden gelip bir bok yapabileceğiz mi onu merak ediyorum.
Şunun şey olsaydı keşke.
Oyundayım bebeğim.
Canı az olsaydı çok iyi olurdu.
Ne oldu aşkım?
Jammer falan da çıkıyor ya o zaman.
Ne?
Ajandama bakabilir misin?
Şu an değil. Bir dakika şey işim bitince bakayım. Nerede ajandan? Tamam. Ajandan nerede? Hangisi?
Ajan hani kontrol ediyor, evde misin diye.
Biliyorum canım. Ben anlamıyorum onu sanki.
Fatih ya en sonki şey tarihime bak diye aradım.
Ne tarih?
Not etmiş miyim acaba diye.
Tamam.
Sesim duyuluyordur şimdi.
Lan adama kiti ben veriyorum.
Sen mi kilsiz kaldın? Bir tane var bende.
<laughs> Benden çok canı var ya.
Tamam. Ne?
Alo.
Ne yavrum?
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Oğlum bir an bilgisayar kapandı. Açıldı. Beklemeye bir tuşa basıp beklemeye mi aldım?
Bilgisayar kapandı.
Ne yaptım?
Abi ölüyorsun.
Ya.
Vay anasını be. Fedakar abim benim be.
Şimdi biçimlendir.
Neyi? Bilgisayarı mı?
Fat 32 başlat.
Çıktık lan gazdan. Şaka gibi.
Şimdi şurada biri bekliyormuş. Tık tık bize birer tane koyuyormuş.
He. Mis gibi öyle.
Fat 32 demiştin değil mi abi?
Evet.
Ex Fat var. Fat var.
Eyvah.
Ya oğlum şunun fatına başlatma şimdi dur.
Abi nasıl olsa gazda koşuyorsun.
Ne
Sorayım dedim ayak.
Öleceğiz zaten.
koşuyorsun oğlum?
Çıktınız mı?
Alana bak. Ananı avradını. Böyle bir alan yok ya.
Sağlı gidin daha az kapanıyor.
Eline sağlık.
Abi kitin var mı?
Yo bandajım var ama.
Sağdan AWP.
Abi şimdi bak bize nasıl tek atıyor gör.
Hiçbir şey yapamam. Taş gibi 3 yeleğim var.
Son şeyimi içiyorum. Harbi ha. Abi alana giremezsek bir daha canımız dolduramayız.
Analiz.
Bot mod vursak da anasını satayım alsak.
Bot mu kaldı?
Belki kalmıştır. Sağ sollu sıkışıyorlar. Geliyor mu?
Peki Fatih, yok mu bir winimiz? Bir YouTube videosu. Hi YouTube.
Harbiden ha. Düşünsene abi harbiden. Kesebiliyorsun değil mi kayıtta bunlar?
Oo. Her türlü video edit.
Şu evlere dalıyorum. Şş, gel de şu evlere dalalım.
Dal dal.
Çok yakınlar ama.
Kullanmış mı oralar?
Girmedim, çok yakın.
Şu yoklukta ora bizi doyurur ha.
Girmişler.
Aha yelek.
Bir bok yok. Bari 5 tane daha bandaj al.
Kut var burada.
Var mı? Buralarda da var ama.
Oo, kit buldum.
Lootlanmıştır ki.
Namlu ucu falan buldum.
Oo, oo harbiden ha. Ulan ne şeymiş be. Abi başlıyoruz mu?
Amına koyayım, değmiyor, değmiyor, değmiyor. Adama değmiyor.
Oğlum 10 tane yedirdik ölmedi be.
Amına koduğumun çocuğu ya. Adam acımadı ki diye taşak geçiyor lan.
Harbiden ha. Birkaç kere böyle bir doğruldu amına koydum. Sağlı solu sesler var ha. Bekliyoruz değil mi? Buradan etrafı.
Sana geliyorum. O sağdakini girdirmeyelim.
Sağdaki derken soldan sis attılar. Bunun arkadaşları yok. Bu direkt öldü. Geç karşıya. Sağ, ortadan mı gidelim ne yapalım? Atıyoruz mu? Sen de ben attım. Şu lobiye bak abi istersen. Bomba bomba da.
Adam burada, adam burada, adam burada.
Arkadaşlar abi.
Direkt öldü.
Sağda abi, sisin sağından girdi.
Bir tane daha kaldı, bir tane daha kaldı.
Ananı sikeyim. Koş, koş.
Abi sağdan sıkıyor, sollu koş.
Frekans çanta buldum. <laughs> Şansa bak. Ya böyle bir şans olamaz ya. Adamların gözü bizde, haberin olsun.
Gözü olanın gözü çıksın karşıyım.
Ulan bu video winse var ya.
556 var mı Fatih?
Var gel.
762 özür dilerim.
Ah.
556 istiyor musun? Al.
Yok.
Kit boost istiyor musun?
Neyse be. Kit istiyorum sadece.
Tamam gel attım, 3 tane attım.
Hadi gidelim. Sollu.
Aynen.
En soldan abi, en soldan. Yazın yanından. Gazla hareket edelim. 4 kişi kaldı. İleriye bakıyorum. Evlerden korkuyorum ya.
Arkanı koru. Gaza bak. Anladın mı? Arkanı şeye ver. Bir tane molotofum var. 4 tane.
Yani bundan sonra hep pusucular, baksana ses çıkmıyor amına koydum yerinde.
Tutun birbirinize. Güzel. Güzel. Gel yaklaş.
Sol.
Gördüm.
Sağda adamı gördüm.
Solda, solda gördüm.
Gördüm, vurayım mı? Abi 3 tane yedi.
Solunda.
3 tane. 3 tane yedi, ölmedi.
Solda bir dakika.
Hadi be, bomba atıyor. Geri çekildim. Geri gel, geri gel.
Önümüzden gelecek oğlum.
Soldan gelmesin. En son orada ağacın arkasındaydı bir yerde. Sol taraf temiz, sağa bak. Bomba atıyorum.
Yattı yere ya pezevenk. Bak en sağdan gidiyor bence abi. Buralar bomboş.
Ben en sola bakıyorum, sen de sağa bak.
Abi burada abi bunu öldür, canı çok az. Vallahi headshot attım ya.
Şşş.
<laughs> Ya win ya. Yemin ediyorum win. Abi bunu kes win. Böyle bir oyun yok ya, yemin ediyorum ya.
İyi de.
Süperdi. Ben sana dedim o yılanladı en son tarafa orospu çocuğu. Kesiyorsun değil mi harbiden? Atıyorum bunu.
Şeyden keserim direkt oğlum. YouTube'a ne atayım?
He.
Atarız.
At at, görmüyor musun? Ta nereden geldik be? Ulan böyle bir oyun mu var be? Oğuz bir de sen olsaydın.
Yok mu? He.
Ama <laughs> oğlum acınacak haldeydi, görmedin mi?
Kesin windi.
<laughs> Ne acınacak abi.
<laughs> Ama sefil gibiydik lan. Ananı sikeyim.